Bugün girişi ben yapıyorum. Bugün bu kişi şu an bu oyunu oynuyor. Neydi bu oyunun adı?
Forza Horizon dört.
Dörtmüş. Evet. Kendisi tam bir gamer olduğu için müthiş oynuyor. Yani bakın çok, ne diyorlar? Profesyonel. Bakın vitesini göstereyim şöyle. Tam bir dolmuş şoförüydü kendisi. Dolmuş. <laughs>
<laughs> Bak bu sana gelsin.
Dur. Evet, ben araba kullanırken gerçekte de böyle kullanıyorum.
Hadi gel drift yapalım biraz.
Yap bakayım. Drift yapayım derken hayatına ne oldu? Şok şok şok. Şov haber. <laughs>
Bak bak kim geliyor, kim geliyor. Hadi bir daha.
Evet. Şov Haber'e hoş geldiniz. Şahin Motorsport T V'deki olan YouTuber maalesef drift yaparken hayatını kaybetti. <laughs>
Evet, hayatını kaybetti.
Ben bile arabayı güzel atlatıyorum. Lan hayvanlar. Oha, hayvanlar gidiyordu az daha senin yüzünden. Bak şimdi çekil, çekil, çekil. Çekil, çekil ya, çekil. Şu terliklerimizi çıkaralım. Tamam mı? Şimdi bak. Nasıl yapılıyordu? Ha şurada. Hayır dur. Ben böyle yapacağım. Çünkü ben ikisini de yaparım, tamam mı? Sen gibi değilim. Şuna bak, tipe bak. Bakın şimdi.
Ne yapıyorsun lan?
Artistlik yapayım biraz dedim. Buyurun.
Şey, direksiyon biraz titriyor. <laughs> İyi, tamam. Tek el yapın.
Arkadaşlar görüyorsunuz işte. Yok iyi sürüyormuş da yok şey sürüyormuş da şimdi yüzünü kapatıyor, kaçıp gitti. Vatan haini! Vatan haini! Vatan haini! Vatan haini, evet bıçak Allah muz. Oha amına koyayım ya. Oha amına koyayım ya. Muz atıyor lan. Muz atıyor muz. He, atma o salamı. Bir de salam atacakmış. Gerizekalıya bak. Evet arkadaşlar. Videoya kanala abone olun. Yakın zamanda bir video daha gelecek Sema'yla. Hatta bir gün çekeceğiz değil mi şimdi?
Bilmem.
Bence bu video atarım. Sonra da o video atarım, tamam mı?
Öldüreceğim.
Forza Horizon gelecek.